Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 6. sınıf oran konusunu işleyeceğiz. Öncelikle oranın tanımına bakalım. Bir bütünün iki parçaya ayrıldığı durumlarda iki parçanın birbirine veya her bir parçanın bütüne bölünmesine oran adını veriyoruz. A'nın B'ye oranını 3 farklı şekilde gösterebiliriz. Bunlar bu şekilde. Örneği inceleyelim. 5'in 7'ye oranı. 5'in 7'ye oranı dediğinde önce 5'i yazıyoruz, sonra 7. Hemen soruyla pratikleştirelim. 13'ün 17'ye oranını istiyor bizden. 13'ün 17'ye oranını 3 şekilde gösterebiliriz. 13 bölü 17 veya 13 kesir çizgisi 17 veya rasyonel sayı biçiminde 13 bölü 17. Hangisi şıklarda yok ona bakacağız. 13 bölü 17 burada var. 13 bölü 17 burada var. 13 bölü 17 burada var. Bu şıkkımızın 17'nin 13'e oranı olduğunu dikkat edelim. Şimdi 3'ün 7'ye oranı ile aşağıdaki oranlardan hangisi aynı anlama gelmez? 3 bölü 7'yi arıyoruz. Kesirlerde olduğu gibi oranlarda da sadeleştirme ve genişletme yapabiliyoruz. Örneğin 9 bölü 21 her ikisinin ortak bölünen bir sayı olacak. 3, 3. 9'u 3'e böldüğüm zaman 3, 21'i 3'e böldüğümde 7. En sade halim 3 bölü 7'ye eşit. O zaman biz bu şekilde de yazabiliriz. 30 bölü 70'e bakıyorum. Her ikisinde de 0 olduğu için direkt 10'a bölümünden 3 bölü 7 sonucuna ulaşabiliriz. 6 bölü 10 için her ikisinin ortak bölünen 2 olduğunu biliyoruz. 6'yı 2'ye böldüğümde 3, 10'u 2'ye böldüğüm zaman 5. Ama bizden 3 bölü 7 oranını istiyordu. Burada 3 bölü 5 oranını bulmuş olduk. O zaman aynı anlama gelmez diyoruz. Buraya geldiğimizde taralı alanın taralı olmayan alana oranı. Taralı alan iki parçadan oluşmakta. Taralı olmayan alan ise 4 parçadan oluşmakta. Tabii ki hiçbir zaman şıklarda 2 bölü 4 şeklinde bulmayız. Çünkü bizden her zaman en sade haliyle ister. 2 ve 4'ün ortak böleni olan 2'yi yazıyoruz. 2'yi 2'ye böldüğümde 1, 4'ü 2'ye böldüğümde 2 sonucunu bulurum. Öyleyse 1 bölü 2.
Şimdi geldik buraya. 5 bölü 7 ifadesinin okunuşu. Bunu farklı şekillerde okuyabilirim. 7'de 5, 5'in 7'ye oranı. Şıklarda baktığımda 5'in 7'ye oranı. Yani A şıkkı. 7'nin 5'e oranına baktığımda 7 bölü 5. 5 çarpı 7 dediğimde 5 çarpı 7, 7 çarpı 5 dediğimde bu şekilde yazıldığını biliyoruz. Bir sepette 5 elma, 2 armut vardır. Elmaların sayısının armutların sayısına oranını soruyor. Elmaların sayısı bölü armutların sayısı. Kaç elma olduğunu biliyorum? 5 elma. Kaç armut olduğunu biliyorum? 2. Öyleyse 5 bölü 2 şeklinde yazılabilir. Veya 5 bölü 2 veya 5 bölü 2. Şıklar da bu şekilde verilmiş. 6. soruya geldiğimizde verilen bilye sayılarına göre turuncu bilyelerin sayısının tüm bilyelerin sayısına oranını istiyor bizden. Bunlar mavi bilyelerim, bunlar kırmızı bilyelerim, bunlar turuncu bilyelerim. Turuncu bilye sayım 2. Tüm bilyelerimin sayısı ise maviler, kırmızılar ve turunculardan oluşuyor. Yani 4 mavi, 5 kırmızı, 2 turuncu. Topladığım zaman 11 tane bilyem olduğunu biliyorum. Birbirine oranı dediği için 2 bölü 11 şeklinde gösteriyoruz. Hemen bir örnek daha bakalım. 42 kişilik bir yolcu otobüsünün 17 kişi bayan yolcu. Buna göre bayan yolcu sayısının tüm yolcu sayısına oranını bulalım. 42 kişi, bayan yolcu sayısı neydi? 17. Tüm yolcu sayısı neydi? 42. Birbirine oranını istediği için 17 bölü 42 buluyoruz. Hemen diğer sayfaya geçelim. Birlikte bir alıştırma yapalım. Aşağıdaki soruları tabloya göre cevaplayınız. Elif'in boy uzunluğunun, Arzu'nun boy uzunluğunun oranı. Elif'in boy uzunluğu 154 santim. 154. Arzu'nun boy uzunluğu 121. Birbirine oranını istediği zaman bu şekilde gösterebiliriz veya 154 bölü 121 veya 154 bölü 121 şeklinde yazabiliriz. İkinci soruya geldiğimde Elif'in yaşının boyuna oranını soruyor. Aynı kişiden bahsettiği için Elif'in yaşına bakıyorum, bir de boyuna bakıyorum. Elif'in yaşı 11, boyu ise 154 santim.
Üçüncü soruya geldiğimde Arzu'nun yaşının boyuna oranı. Yine aynı kişiden bahsediyor. Arzu'nun yaşı 11, Arzu'nun boyu 121. Dördüncü soruya geldiğimde Elif ve Arzu'nun yaşları toplamının kiloları toplamına oranını istiyor. Elif ve Arzu'nun yaşları toplamı 11, 11 daha 22. Kiloları toplamı ise 44, 33 daha 77. Birbirine oranını istediği için bu şekilde gösterebiliyoruz. Etkinlik 2'ye geldiğimizde 12 mavi, 24 kırmızı ve A tane sarı misketin bulunduğu bir torbadaki mavi misket sayısının sadece bu üç rengin bulunduğu torbadaki misket sayısına oranı 3 bölü 14. A kaç diye soruyor. Şimdi ne var? 12 mavi, 24 kırmızı, A tane de sarı bilye var. 12 mavi, 24 kırmızı, A tane sarı bilye. Mavi misket sayısının bu üç rengin bulunduğu torbadaki misket sayısına oranını biliyorum. Mavilerin 12 olduğunu, bu üç torbadakilerin toplamının ise 12, 24 daha 36 artı A tane de sarı bilyelerimin olduğunu biliyorum. Bu oranın bana 3 bölü 14 olduğunu söylemiş. Öyleyse ben 12'yi kaça böldüğüm zaman 3 bulurum? 4. O zaman biz bu sayıyı da 4'e böldüğümüz zaman 14 bulacağız. Öyleyse tersten gidiyorum. Bir sayıyı 4'e böldüğümde 14 buluyorsam 14'ü 4 ile çarptığımda bu sayıyı bulurum demek. 14'ü 4 ile çarptığım zaman 56 bulurum. 36 ile A sayısını topladığımda 56 oluyormuş. 36'yı diğer tarafa, eşitliğin bir tarafından diğer tarafına geçerken işaret değiştiğini biliyorum. Eksi 36 diye gelir. 56'dan 36'yı çıkarıp 20 bulurum. A sayısını bulmuş olurum. Diğer soruya geldiğimde kırmızı misket sayısının sarı misket sayısına oranı. Benim bulduğum sarılar A'ydı, yani 20 idi. Kırmızı misket sayısını soruda vermişti bana 24. Kırmızının sarıya oranını istiyorsa 24 bölü 20. Tabii ki bunu da sadeleştirebiliriz. Her ikisinin ortak bölüneni olan 4'e bölebiliriz. 24'ü 4'e böldüğümde 6, 20'yi 4'e böldüğümde 5. En sade haliyle bu şekil olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun.